Aşağıda eksi 6 6 aralığında tanımlı fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre fx fonksiyonu ile ilgili verilen aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Yanlışı arayacağız. Yerel maksimum noktaların apsislerini vermiş. Yerel maksimum nerede? Şurada bir yerel maksimum var. Şurada yerel bir maksimum var. Şurada bir yerel maksimum var. Eksi 6, eksi 3 ve 4 apsisleri. Evet, bu doğru. Doğru olduğu için çarpı atıyorum. B seçeneğine geliyorum. 2, eksi 1 noktası şurası yerel minimum noktasıdır. Evet, bu da doğru. Buna da çarpı atıyorum. Devam ediyorum. Mutlak maksimum değeri 5'tir. Evet, mutlak maksimum değeri 5'tir. Bu da doğru. Buna da çarpı atıyorum. Mutlak minimum değeri eksi 2'dir. Eksi 2 de fonksiyon tanımlı bile değil. Böyle bir değer söz konusu değildir. Doğru cevap D seçeneği. Gerçel sayılarda tanımlı fx fonksiyonunun yerel maksimum noktası A ve yerel minimum noktası B olduğuna göre AB kaç birimdir diyor. Fonksiyonun türevini alarak işe başlayalım. Türevi nedir? 15 x üzeri 4 eksi 15 x kare. Bunu ne yapalım? Sıfıra eşitleyelim. Maksimum ve minimum yani ekstremum noktalarını bulalım. 15x kare parantezine alıyorum. O zaman şurası x kare olur. Şurası eksi 1, şurası 0. Buradan kökler ne gelir? Eksi 1 gelir. Şuradan 0 çift katlı kök. Bir de ne gelir? 1 gelir. İşareti artı, eksi, eksi, artı. Şurada artıyor, şurada azalıyor, şurada artıyor. O zaman şurada maksimumumuz var. Yerel maksimum noktasının apsisine eksi 1. Ordinatını bulmak istiyorum. O zaman x yerine eksi 1 yazacağım. Eksi 1 yazarsam şurası eksi 3. Eksi 1 yazarsam şurası artı 5, artı 7. 5, 7 daha 12. 3 çıkarıyorum 9. Eksi 1'e 9. Bu sefer B noktasını bulmak istiyorum. Şurada minimum var. Apsisi 1. 1 yazarsam 3. Eksi 5 artı 7. Buradan da ne oluyor burası? 5 oluyor. Şimdi iki nokta arası uzaklık yapacağım. Ne yapıyorum? 9'dan 5'i çıkarıyorum. Karesini alıyorum. Sonra ne yapıyorum? Eksi 1'den 1'i çıkarıyorum. Karesini alıyorum. Bu ne eşit olacak? AB'nin karesine eşit olacak. Burası ne? 4. 4'ün karesi 16. Burası 2. 2'nin karesi 4. O zaman AB'nin karesi ne olmuş oldu? 20 olmuş oldu. O zaman AB nedir? Kök 20. O da nedir? 2 kök 5'tir. Doğru cevap B seçeneği. Gerçel sayılarda tanımlı fx fonksiyonunun eksi 3, 3 aralığındaki maksimum değeri 2 olduğuna göre a kaçtır diyor. Şimdi ne yapalım? Türevini alarak işe başlayalım. Türevi nedir bunun? 12x küp eksi 12x kare eksi 120x artı 120. İsterseniz şöyle 12 parantezine alalım. Burada ne var? Şurası x küp eksi, şurada ne kalır? Eksi x kare kalır.
12 parantezine alıyorum. Eksi 10x artı 10. Şunları bir gruplandıralım. Şunları bir gruplandıralım. Bunları x kare parantezine alırsak şurada ne olacak? X eksi 1 olacak. Bunu da eksi 10 parantezine alırsak burası ne olacak? X eksi 1 olacak. X eksi 1 parantezine alırsam şurada da ne olacak? X kare eksi 10 olacak. Şöyle oldu. Bunu ne yapıyorum? Sıfıra eşitliyorum. O zaman kökler ne olacak? Şöyle bakalım. Eksi kök 10. Şurada 1 var. Kök 10 var. Şimdi işaretimiz ne? Artı, eksi, artı, eksi. Şurada azalıyor, şurada artıyor, şurada azalıyor, şurada artıyor. Ama bize neyi soruyor? Eksi 3 ile 3 aralığı soruluyor. Eksi 3 ile 3 aralığında burada, yani şuralardaki bir aralığı soruluyor. Buradaki maksimum değerini nerede yakalar? 1 noktasında yakalar. O zaman f1 neymiş? F1 2'ymiş. Bize neyi soruyor? A'yı soruyor. O zaman fonksiyonda x gördüğüm yere 1 yazacağım. 2 eşitleyeceğim. X gördüğüm yere 1 yazıyorum. 3, eksi 4, eksi 60, artı 120, artı a. Şu ne oluyor? Eksi 1. Bu tarafa atarsam artı 1. Şuraya 3 yapıyor. Şurada da ne var? Eksi 60 artı 120, 60 artı a. Buradan a ne geliyor? Eksi 57. Doğru cevap C seçeneği. Kümesinde tanımlı fx fonksiyonunun x eşittir 3 apsisli noktasında yerel ekstremumun olması için m kaç olmalıdır diyor. Ne yapalım? Verilen fonksiyonun türevini alarak işe başlayalım. Bölümün türevi nedir? Payın türevi, payın türevi bu. Çarpı payda, paydayı yazdım. Eksi paydanın türevi 1 çarpı pay. Payda nedir? X kare artı mx bölü paydanın karesi. X eksi 2'nin karesi. Ne yapıyorum? Bunu sıfıra eşitliyorum. Buradan kökleri bulmak istiyorum. Şuradaki pay kısmı o zaman ne olmak zorunda? 0 olmak zorunda. Şunu da dağıtarak şuraya yazalım. 2x kare eksi 4x artı mx eksi 2m eksi x kare eksi mx. Ne olmak zorunda? 0 olmak zorunda. Düzenleyelim. X kare. Şununla şu gider zaten. Geriye ne kalır? Eksi 4x artı eksi 2m. Şurada da eksi 2m'imiz var. Eksi 2m eşittir 0 olur. Şimdi 3 apsisli noktasında yerel ekstremum noktası varsa köklerden birisi ne olacak? 3 olacak. Peki diğer kök nedir? Şimdi kökler toplamına baktığım vakit kökler toplamı eksi b bölü a'dan 4. O zaman diğer kökün biri 3 ise diğeri ne olmak zorunda? 1 olmak zorunda. O zaman kökler çarpımı nedir? 1 kere 3, 3. Burada kökler çarpımı nedir? C bölü a'dan eksi 2m bölü 1'dir. Benden ne isteniliyor? M isteniliyor. O zaman m nedir? Eksi 3 bölü 2. Doğru cevap A seçeneği. Üçüncü dereceden gerçel katsayılı px polinomu için olarak veriliyor. Px'in x eşit 5 noktasında bir yerel ekstremumu olduğuna göre px'in sabit terimi kaçtır diyor. Yani p'nin türevinin 5 değeri ne olmak zorunda? 0 olmak zorunda. Şimdi kaçıncı dereceden? Üçüncü dereceden yazalım. Px O zaman nedir? Ax küp artı bx kare artı cx artı d formatında olacak. Sabit terim yani neyi soruyor? D'yi soruyor. Şimdi x yerine 1 yazarsak neyi elde ederiz? A artı b artı c artı d'nin 2 olduğunu elde ederiz. X yerine 2 yazarsak ne olur? X yerine 2 yazarsak 8a var, 4b var, artı 2c var, artı d var. Bu da neye eşit? 3'e eşit. X yerine 3 yazarsak ne olur? 27a, 3 yazarsam 9b artı 3c artı d, o da neye eşit? 4'e eşit. Peki bir de türevini alalım. Türevini alırsak ne olur ifadenin? 3ax kare artı 2bx artı c. Peki bir de onu yazsak ne olur? Onu da şuraya yazalım. X yerine ne yazacağız? 5 yazacağız. 5 yazarsak o zaman ifade ne olur? 75a artı 5 yazıyorum. 10b artı c ne eşit olacak? 0'a eşit olacak. Şimdi isterseniz ne yapalım? ABC'li bir denklemimiz var. Şuradan da ABC'leri bulmaya çalışalım. İsterseniz şunu eksi 1 ile çarpalım. Taraf tarafa toplayalım. Yani şunlardan ne elde edebilirim? 7a artı 3b artı c eşittir 1'i elde ederim. Gene şunlardan bakalım. Bunlardan da gene c'li kalsın. Yani o zaman eksi 1 ile çarpalım. Taraf tarafa toplayalım. 27, 8 çıkarırsam şurası 19a artı 5b artı c eşittir 1. Bu sefer de ne yapalım? C'leri yok edelim. A'lı B'li bir ifade bulmaya çalışalım. Şimdi şuradan şunu çıkaralım o zaman. Buradan ne olur? 12a artı 2b eşittir 0. İsterseniz 2 ile sadeleştirelim. 6a artı b eşittir 0. Şimdi aynı şekilde şunu kullanalım. Şu ikisini kullanarak bir denklem yazalım. Şimdi hem şurada 7a var, 75a var. Çıkaralım. 75'ten 7'yi çıkarırsam o zaman ne olur? 68a artı 7b eksi 1 olur. Onda ne yapalım? B yerine ne yazabiliriz? Eksi 6a yazabiliriz. O zaman B yerine eksi 6a yazarsak şurası eksi 42a eşittir eksi 1. O zaman 68'den 46'yı çıkarırsak 26a eksi 1. O zaman a nedir? Eksi 1 bölü 26'dır. Yavaş yavaş şimdi ne yapacağız? D'ye doğru gideceğiz. O zaman B değerimiz nedir? B değerimize bakalım. A yerine eksi 1 bölü 26 yazdık. O zaman B değerimiz eksi 6 ile çarparsak 6 bölü 26 olur. B'yi de ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Şimdi A'yı biliyorum, B'yi biliyorum. Artık şurada C'ye ulaşabilirim. Yazalım. Burada A değerimiz neydi? Eksi 1 bölü 26.
Şurada da yazabiliriz. En kolay hangisi gözüküyor? Şurası gözüküyor. Şurada yazmaya karar verdim. Eksi 7 ile 7 ile çarparsam eksi 7 bölü 26. B'yi de 3 ile çarparsam 3 kere 6 18. 18 bölü 26. Eksi 26 bölü 26. C'yi de ne yapıyorum? Diğer tarafa atıyorum. Eksi C. Eksi C eşittir. Şurası 26 olsun. Bakıyorum. Eksi 7, eksi 26. Eksi 33 yapar. Eksi 33. O zaman burası eksi 15 bölü 26. Şununla şu pozitif yapar. Ne yaptım? C değerini de buldum. Artık en kolay gördüğüm şu yukarıda yerine yazarak işlemi bitirmek istiyorum. A yerine ne yazacağım? Eksi 1 bölü 26. İsterseniz bütün paydalar 26 olacak şekilde ayarlayalım. Şurada B yerine ne yazacağım? Artı 6 yazacağım. C yerine ne yazacağım? Orada da 15'im var. 15'im var. Şurada D'm var. Şurada da 2 yerine de ne yapalım? 52 bölü 26'yı yazalım. İsterseniz D yalnız kalsın. Diğerlerini bu tarafa atalım. Burada ne var? 20, 1, 20. 20 bu tarafa eksi olarak geçecek. O zaman burası 32. 2 ile sadeleştirirsem 16 bölü 13. Doğru cevap E seçeneği. Gerçel sayılarda tanımlı fx fonksiyonu veriliyor. Fx'in aralığındaki mutlak maksimum değeri A ve mutlak minimum değeri B olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır diyor. Türevini alarak işe başlayalım. Bu ifadenin türevi nedir? 6x kare eksi 18x'tir. Bu türevi ne yapalım? Sıfıra eşitleyelim ve ekstremum noktalarının apsis değerlerini bulalım. Buradan ne geliyor? 0'a 3 geliyor. Şimdi baktığımız vakit bize sorulan ne? Eksi 2 var. Eksi 2 değeri var. Bir de 4 değeri var. Bu aralıktaki maksimum ve minimum durumunu soruyor. Şimdi tabloda işaret incelediğimizde şurası artıydı, şurası eksi, şurası artıydı. Şurada artıyor, şurada azalıyor, şurada artıyor. Yani şöyle bir grafik söz konusu. Eksi 2'den 0'a doğru artıyor. Yani şurası eksi 2, şurası 0 artıyor. 0'dan sonra 3'e doğru ne var? Bir azalma var. Şurası 3. Şurası 3. Şurası da 4. Tabi burada taslak çizim yaptım. Taslak çizim yaptım. Hangisinin maksimum olduğunu bilmiyorum. Yani burası da olabilir, burası da olabilir. O zaman mutlak maksimum değerini, yani A değerini nerede arayacağım? Ya F0'da arayacağım ya da F4'te arayacağım. Mutlak minimum, onu da nerede arayacağım? Onu da ya şurada arayacağım ya şurada arayacağım. Hangisinin olduğunu bilmiyorum. O zaman B değerini nerede arayacağım? Ya F-2'de arayacağım ya da F3'te arayacağım. Yani bunun büyük değerine bakacağım. Buranın ise B'nin ise küçük değerine. Buradaki ikisinden hangisi küçükse o değere bakacağım. B değerim o olacak. Şimdi F0'ı hesaplayalım. F0 nedir? 10'dur.
F4'ü hesaplayalım. 4'ün kübü 64, şurası 128. 4'ün karesi 16. 16 ile 9'u çarparsam 144, eksi 144 artı 10. Şimdi şuradan bakıyorum. 128'den 144. Bu 138. Burası ne olacak? Eksi 6 olacak. Buradaki maksimum değerim nedir? 10'dur. Bunu alacağım yani. Bunu almayacağım. Şimdi buraya bakalım. Burada f eksi 2 nedir? X yerine eksi 2 yazdığımızda eksi 8. Burası da ne olur? Eksi 16 olur. Eksi 2 yazdığımda eksi 2'nin karesi 4. Eksi 36 olur. Artı 10 olur. Buradan bu ne olur? Eksi 52. Burası eksi 42. F3 yazalım. 3 yazdığımızda 27, 54. 3 yazdığımızda 3'ün karesi 9. 9 kere 9 81. Artı 10'un var. Yani burası ne olur? 64. Diğer tarafta 81 var. Burası 37. Burada küçük değeri alacağım bu. Bunların nesini istiyor? Toplamını istiyor. İkisini topluyorum. Eksi 32 B seçeneği. Gerçel sayılarda tanımlı fonksiyonun yerel ekstremumunun olmaması için m hangi aralıkta olmalıdır? Ne yapalım? Fonksiyonun türevini alarak işe başlayalım. Türevi nedir? 3x kare eksi 2mx artı m'dir. Ne olmak zorunda? Deltası ya 0 ya da küçük olmak zorunda sıfırdan. B kare eksi 4ac'ydi. Yazalım. B kare yani 2m'in karesi 4m kare eksi 4 çarpı a'mız 3, c'miz de m. Bu küçük eşit 0 olmak zorunda. Buradan isterseniz 4m parantezine alalım. M eksi ne olacak 4m parantezine aldığımda? Eksi 3. Küçük eşit 0. Köklerini incelediğimizde ne olacak? Şurası 0, şurası 3. Artı, eksi, artı. Bizim çözüm kümemiz neresi? Burasıdır. Doğru cevap nedir? C seçeneğidir. Gerçel sayılarda tanımlı fx fonksiyonunun x eşittir 1 apsit noktasında yerel minimum değeri 7 olduğuna göre m çarpı n çarpımı kaçtır diyor. Demek ki nedir? F1 7'dir. Birincisi bu. Bir de burada ekstremum noktası varsa burada türevdeki bir değerimiz nedir? 0'dır. O zaman isterseniz bir f1 7'den başlayalım. X yerine 1 yazdığımızda y 7 olacak. O zaman şurası 1. Şurada m olacak. Şurada n. Şurada da 5 olacak. O zaman m artı n ne olur? 1 olur. Bu sefer türevini alarak devam edelim işe. F türev x nedir? İfadenin türevini aldığımızda 3x kare artı 2mx artı n. Burada x yerine 1 yazdığımızda x yerine 1 yazalım. İfade neye eşit olacak? 0 eşit olacak. O zaman 2m artı n eşit olacak. Eksi 3 eşit olacak. Şimdi ne yapalım? Birinci satırı eksi 1 ile çarpalım. Taraf tarafa toplayalım. Şuradan m gider. Şuradan eksi 1, eksi 3 daha eksi 4 olur. Eksi 4'ü şurada yerine yazarsam n ne olur? N de 5 olur. Benden ne istiyor? Bu ikisinin çarpımını istiyor. Eksi 20 olur. D seçeneği.
Fx fonksiyonunun türevinin grafiği aşağıdaki dik koordinat düzleminde verilmiştir. Buna göre fx fonksiyonu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Kesinlikle doğru olanı arayacağız. F'in eksi 8'deki değeri 0'dır. Bunu bilemeyiz. Buna çarpı atıyorum. Fx'in x eşit 4 için yerel minimum ve x eşit 8 için yerel minimum değeri vardır diyor. X eşit 8'e bakalım. Yani burada eksi, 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 eksi türevin grafiği verilmiş. Yani burada hep zaten azalan, yani burada yerel minimum söz konusu değil. Fx'in x eşit eksi 8 için şimdi f'in türevinin grafiği verilmiş. Buralar pozitif, buralar negatif. Yani eksi 8'e kadar bir artanlık söz konusu. Ondan sonra azalma var. Burada nedir? Yerel maksimum var mıdır? Evet vardır. Sonra sıfıra bakalım. Şurası eksi, eksi, eksi. Burası artı. Yani ne olmuş? Eksiden artıya geçmiş. Azalandan artmaya geçmiş. Burada da nedir? Yerel minimum var mıdır? Evet vardır. O zaman doğru cevap C seçeneğidir. Aşağıda eksi 6 6 aralığında tanımlı fx fonksiyonunun türevinin grafiği verilmiştir. Yani bu grafik türev grafiği. Grafiğe göre ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi burada ikinci türevler var. İsterseniz bunu f gibi kabul edelim. İsterseniz burada da bunları birinci türev gibi kabul edelim. O zaman 3'te sivri uç var. 0'da sivri uç var. Evet, burada tanımlı değildir. Yani buralarda türev yoktur. Bu doğrudur. Gelelim ikinciye. Eksi 5'te pozitiftir. Şimdi türevin olduğu için bu türevin grafiği bu grafik. Buralarda hep artıdır. Artıyor ama yani bu negatif değerli mi pozitif değerli mi bunun hakkında da bir bilgimiz yok. Gelelim üçüncü öncüle. Ne var? 6 var. Ne var? 3 var. Ne var? Eksi 3 var. Şimdi buralarda her vakit nedir? Eksidir yani. Buralarda hep azalandır. Yani azalan bir şey söz konusu. Azalan olduğu için tabii bu en küçüktür. Bu ondan ortancadır. Bu da en büyüktür. Evet, bu doğrudur. 1 ile 3 doğru cevap D seçeneği. Aşağıda eksi 4 6 aralığında sürekli fx fonksiyonunun türevinin grafiği verilmiştir. Bu türevin grafiği grafiğe göre ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Şimdi bakalım f fonksiyonunun x eşit eksi 2 ve x eşit 5 noktalarında yerel ekstremum değeri vardır. Şimdi buralarda artı, şuralarda artı, şuralarda artı, şuralarda da nedir? Eksidir. Burada ne var? Artmadan azalmaya geçmiş. 5'te ne var? Artmadan azalmaya geçmiş. Evet, bu doğrudur. Eksi 4 6 aralığında f fonksiyonunun ikinci türevinin tanımlı olmadığı 4 nokta vardır. İsterseniz bunu f gibi düşünelim. Burada da ikinci yerine birinci türevinin tanımlı olmadığı yerlere bakalım. Eksi 2'de bir kere tanımsız, bu 1. Şurada tanımsız 0'da bu 2. Şurada sivri uç var 3. Şurada da sivri uç var 4. Evet, bu da doğrudur. Şimdi diğerine geçelim. 4 ile 6 aralığında azalandır. Hayır, 4 ile 5 arasında artan, 5 ile 6 arasında azalandır. Bu yanlıştır. Doğru cevap C seçeneği.